Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Umarım yine hepiniz iyisinizdir. Şurada ileride hemen arabayla giderken durdum. Aniden durdum arkadaşlar. Ee, yol kenarlarındaki sarı çiçekleri gördüm. Biraz da kopardım. Biraz daha toplayacağım. Ee, doğru görmüşüm. Arkadaşlar bu çiçeğin adı sarı kantaron. O kadar mucizevi bir özelliği var ki, e, hatta o, o kadar e, mucizevi özellikleri var ki bunları anlatmak istedim size. Sen hani arıcıyız, e, arı adına bazı şeylerden bahsediyoruz, nane yağı, kek yağı falan da bu da çok önemli. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hatta şuralarda da var. Bayağı bir var. Bunları toplayayım ben. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, bu sarı kantaron bitkisi doğal bir antidepresandır. Osmanlı'da hafif ve orta dereceli e, depresif sorunları, anksiyete, kaygı bozukluğu gibi depresif sorunları e, ortadan kaldıran bir bitkidir. E, hatta şu o kadar etkilidir ki Almanya ve e, birçok ülkede doktor reçetesiyle verilen bir bitkidir. Aziz Allah ezan okunuyor. E, doktor reçetesiyle verilen bir bitkidir. E, nasıl kullanılır? Bunu kurutup da kullanabilirsiniz. Bu şekilde de bunun çayını demleyebilirsiniz arkadaşlar. Sapsarı suyu çıkar. Ve bu e, suyunu, çayını da güzel kokulu bir bitkidir. Çayını içebilirsiniz. E, genelde doktorlar ilaç kullanan, depresif ilaç kullananlara bunu tavsiye etmiyor. Ama ilaç kullanmıyorsanız doğal bir şekilde çay içilebilir. içilebilir. E, Allah tabi göstermesin diyoruz ama e, dediğim gibi kadim bilgide yeri olan çok eski çağlardan beri kullanılan bir bitkidir. Hatta bunun yağını çıkar, yani bunu zeytinyağına yatırıp bekletiyorlar gölgede. E, bu, bunun sapsarı rengi e, şeye çıkıyor, yağ çıkıyor. Ondan sonra da o yağı yaraların üstüne sürdüğü zaman e, yara iyileştirici özelliğine sahip. Ama ben en çok antidepresan görevi görme özelliğinden dolayı bu bitkiyi tanıyorum. Yakınlarıma tavsiye etmiştim. Hepsine çok işe yaradı. Dediğim gibi zaten kadim bilgide eski çağlardan beri bilinen bir bitkidir. E, doğada her şeyin çaresi var arkadaşlar. E, ben de şuradan toplayacağım. Dursun kenarda. Ara sıra e, içmekte fayda var. E, her şeyin çaresi doğada diyoruz arkadaşlar. Bu bitkiyi biraz araştırın. Yol kenarlarında kuruyup gidiyor. Yazık, günah. Yani biz doğa insanıyız. Hani arılarda kimyasal kullanmayın derken siz de kullanmayın sonuçta. Ee, ufak tefek sorunlarınızı bu şekilde atlatabilirsiniz. Hatta orta derece sorunları e, geçirdiğini biz biliyoruz. Allah göstermesin diyoruz ve ben yoluma devam edeyim. Arılarım beni bekler. Şuradan toplayıp hemen kaçacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.